Merhaba sevgili izleyiciler. Gürkan Hacır, gazeteci yazar. Gürkan Hacır arkadaşımız, konuğumuz. Gürkan Hacır'la hem yirmi üç Nisan'ı konuşacağız. Yani yirmi üç Nisan'da atılan mesajlar, tweetler. Çünkü enteresan, ilginç saptamaları var Gürkan'ın. Ve Twitter'da, sosyal medyada gündem oldu. Genel medyaya da yansıdı Gürkan'ın, Gürkan Hacır'ın attığı tweetler. Özellikle Ali Babacan, Abdullah Gül ve Hasan Cemal'in. Hasan Cemal'in de yirmi dört Nisan'a özel bir e, tweet'i var. yirmi dört Nisan ne? Malum işte Ermeni soykırım iddiası Osmanlı döneminde bin dokuz yüz on beş olaylarına ilişkin. Şimdi bunları konuşacağız. Tabii çok ilginç gelişmeler var. Gürkan merhaba.
Merhabalar Şaban Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen nasılsın? Nasıl geçiyor korona?
Gayet iyiyiz. Yani işte kapalı devre, karantina günlerinde nasıl olunursa öyleyiz. Ama bir yandan yayıncılığı da sürdürüyoruz tabii. E, televizyonda, başka mecralarda sürdürüyoruz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İzliyoruz şey, Halk T V'deki programlarını. Gayet de iyi gidiyor. Hakikaten çok ilgi çekici programlar. Barış Yarkadaş, İsmail Saymaz ve Elfin Tataroğlu'yla e, oldukça renkli ve bilgilendirici.
Sağ olun.
Gürkan, şimdi yirmi üç Nisan'da tabii bir takım yüzler ortaya çıktı. Ee, şimdi önümüzdeki süreçte olası siyasi ittifaklara da baktığımızda mesela Ali Babacan'ın attığı yirmi üç Nisan kutlama tweetinde Atatürk adını anmadığını sen e, fark ettin ve bunu deşifre ettin Twitter'da. Sonra ortalık karıştı. Nedir bir senden dinleyelim mi lütfen?
Evet, yani şimdi sabah saatleriydi. yirmi üç Nisan'ın sabah saatleriydi. Ben önce ilk uyandığımda Ali Babacan'ın tweet'i önüme düştü. Hani o anda bir baktım, aynen şöyle okuyayım.
Hı hı.
Ee, bir yandan da bulayım o tweet'i. Ee, yüz yıl önce bugün temsil gücü yüksek, her görüşü önemli kılan bir meclis kuruldu. Milli egemenlik bu meclisin fikir zenginliği üzerinde yükseldi. Biz de ilk meclisin yüzüncü yılında doksan vatansever arkadaşımızla katılımcı ve çoğulcu bir demokrasi hedefiyle Deva Partisi'ni kurduk diye bir tweet. Yani yirmi üç Nisan tweet'i midir yoksa işte meclisin kuruluş yıl dönümü tweet'i midir?
Hı hı.
Tam anlaşılmayan böyle bir e, sosyal medya paylaşımı yapmıştı Ali Babacan. Ben de bunun üzerine Şaban Bey dedim ki Ali Bey yüz yıl önce meclisimiz kendi kendine mi kuruldu? Bir kurucusu yok muydu?
Evet.
Yani öyle ya, bu bir bitki mi yani kendiliğinden orada yeşerdi de şey oldu.
Kim kurdu? Evet. Evet.
Yani bunun bir kurucusu var. Bir de başkanı var. Kim bu?
Evet.
Bu kim?
Kim?
Ondan sonra e bunun üzerine bu tweet yani inanılmaz e, muazzam bir şey oldu. Bir buçuk milyona yakın görüntülenme. Şaban Bey.
Of.
<laughs> Bir buçuk ve şu anda ben bakıyorum on sekiz on dokuz bin like'lar, mike'lar böyle coştu gitti.
Bir, bir buçuk milyona yakın.
Bir anda ülke gündemine girdi mevzu.
Vay anasını.
Arkasından Ali Babacan e, böyle olunca dedim ki acaba diğer şeyler nasıl? Baktım Milli Eğitim Bakanımız da e, gene bir tweet atmış. O da şöyle diyor. Evden çıkabilseydik bugün gelip Ziya öğretmenimizin koltuğuna oturacaktık. İşte e, çıkamadığımız için bugün sosyal medyada oturduk. Bugün buradayız. Kutlamalar falan filan demiş. Ama yirmi üç Nisan'ın ilk paylaşımı e, bir kere kurucu meclisimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, e, o zamanki adıyla Büyük Millet Meclisi'ne ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e adını soyadını da doğru söyleyeceksiniz kardeşim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Öyle kenardan Mustafa Kemal, önden bilmem ne, arka, öyle bir şey yok. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk.
Bunu söylemediler, söylemiyorlar.
Bu kadar. Yani şeyde mi? Milli Eğitim Bakanı da mı söylemedi?
Önce söylemedi işte. Ondan sonra ben ona da dedim ki ya dedim sadece Babacan tek değilmiş.
Vay.
<laughs> Milli Eğitim Bakanımız da Sayın Ziya Selçuk da Atatürk'süz yirmi üç Nisan mesajı atmayı becerenlerdenmiş diye bir tweet de ona attım. Onun üzerine hem Sayın Babacan hem Sayın Milli Eğitim Bakanımız e, mesajlar paylaştılar. Sayın Babacan şöyle bir mesaj attı. Hemen benim akabimde, çünkü bir anda ülke gündemine girdi, bir anda çığ gibi büyüdü tepkiler. Şöyle oldu.
Hı.
O da şöyle bir mesaj attı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı dünya çocuklarına hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyorum dedi.
<laughs> Tamam.
Saygıyla anıyorum. Tamam. Ben de bunun üzerine tabii ki bu hassasiyeti ve duyarlılığı gösterdiği için Sayın Babacan'a teşekkürler Sayın Genel Başkan diye teşekkürlerimi sundum. Mevzu budur. Ama ondan sonra gördük ki e, Şaban Bey e, aslında pek çok bakanımız atmamış. Yani pek çok bakan yirmi üç Nisan'ı böyle sanki orada kendiliğinden bir şey oldu. Yani kendiliğinden bir meclis kuruldu. Kendiliğinden o meclis e, milli mücadelede savaş kararı aldı.
Evet. Ya.
Kendiliğinden e, savaşı yürüttü. E, karargahı oldu savaşın. Sanki bütün bunlar kendiliğinden olmuş gibi. Oranın bir iradesi yokmuş gibi. Oranın bir lideri yokmuş gibi. Oranın bir e, kurmay heyeti ve kurucu kadrosu yokmuş gibi hareket etmeye başladılar. Böyle anlatmaya başladılar.
Gürkan bu Gürkan bu şey nedir sence? Yani bu Mustafa Kemal'e karşı, Atatürk'e karşı bu gizli e, kin e, nedir? Yani niye böyle davranıyorlar hala? Yani on sekiz yıldır iktidarda bu, bu kadro. E, ve şeyde o Mustafa Kemal o işte Büyük Millet Meclisi'ni kurduğu için, o Kurtuluş Savaşı'nı verdiği için, e, saltanatı kaldırıp Cumhuriyeti getirdiği için bunlar bugün on sekiz yıldır Türkiye'nin iktidarındalar. Ama neden buna rağmen Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bir gizli bir kinleri var sence?
Valla ben şu kadarını söyleyeyim. Dünyanın hiçbir ülkesinde Şaban Sevinç, hiçbir ülkesinde kurucu liderine bu kadar haksızlık yapılmaz.
Evet.
Kurucu liderinin hakkı bu kadar yenmez. Bak Amerikalılar ne diyor? Kurucu babalar diyorlar değil mi? Kurucu babalar.
Evet. Evet.
O kurucu babaları kimse tartışmaz. Almanya'da, Fransa'da kimse tartışmaz. Ona hakaret etmez. Biz sabah kalkıyoruz, Atatürk'e hakaret işitiyoruz. Akşam yatıyoruz, Atatürk'e hakaret işitiyoruz. Böyle bir ortamda, hiç olmazsa böyle bir ortamda devlet yöneticilerimiz, iktidar mensupları, milletvekilleri birinci ağızdan topluma örnek olacak bir Atatürk'le ona yad edecek, onun kıymetini takdir edecek, teslim edecek bir ifade kullanmaları gerekir. Ama ne yazık ki, ne yazık ki halen daha böyle kenarından geçmeye çalışıyorlar. İşte Atatürk'süz bir yirmi üç Nisan kutlayalım. İşte ilk meclis iyiydi ama ikinci meclis da kötüleşti.
Hı hı.
İşte aslında Cumhuriyet'e kadar iyiydi de Cumhuriyet'ten sonra, Cumhuriyet'in ilanından sonra kötü oldu gibi e, Atatürk'ü bypass etmeye çalışan bir anlayışla yaklaşıyorlar.
Hatta hatta
Büyük bir şeyleri var. İçlerinde büyük bir e, taşıdıkları anlamsız, manasız bir öfke var. Nedendir bilmiyorum.
hatta şey hatta işte Atatürk'ü işte Anadolu'ya, Samsun'a Vahdettin gönderdi. İşte Vahdettin'in memuru olarak gitti filan gibi değil mi? Ya böyle.
Ya Şaban Sevinç dün bir tane ismi lazım değil bir sosyal medya meczupu şey diyor. Ya diyor İngilizlerle anlaşmadı mı, bilmem ne yapmadı mı, şunu yapmadı mı, bunu yapmadı mı diyor. Aynı kişi Vahdettin'i savunuyor bir sonraki paylaşımında.
Evet ya ya.
Ya İngiliz İngiliz gemisine kim bindi? <laughs> Ya insanın ya çıldırası geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? İngiliz gemisine Atatürk mü bindi? Onlarla birlikte o mu gitti Malta'ya, İtalya'ya, Sanremo'ya?
Ya İs- İsta- İstanbul'un anahtarını İngilizlere kim verdi değil mi?
Kim gitti? Kim verdi?
Vahdettin.
Ya insan artık hakikaten pes diyor. Hakikaten bu nankörlük karşısında e, e, izleyicilerimiz bağışlasın beni ama yuh diyor. Yani diyeceğimiz başka kelime kalmıyor. Yazıktır, ayıptır. Bakın bu biz bu ülkeyi e, kanımızla, canımızla, atalarımızın canıyla kanı pahasına kurmuş bir milletin torunlarıyız. Burada e, kurucularımıza nankörlük yapamayız. Şaban Sevinç.
Hı hı.
Kurucularımıza nankörlük yapamayız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun silah arkadaşlarına her daim saygımızı göstermek bizim bir vatandaşlık görevimiz, bir yurttaşlık görevimizdir. Bunu yapmazsak yani o zaman niye biz bir milletiz ki? Biz niye bir milletiz? Bizi bir arada bağlayan şey ne? Nedir yani? Nedir? Yani tarhana çorbası yedik diye mi sadece bir aradayız? Veya ne bileyim Ramazan pide yedik diye mi? Hayır. Bizi milletleri millet yapan belli unsurlar vardır. Kurucuna saygı göstereceksin. Bayrağına saygı göstereceksin.
E, ulusal marşına saygı göstereceksin. Onunla birlikte duygulanacaksın. Tüylerin diken diken olacak. Bu nedir ya? Bu nedir yani?
Gürkan bu şey e, ama böyle hafif bir e, sopa gösterince de hemen dönüyorlar değil mi? Yani mesela sen tweet, tweetinle hem Ali Babacan'a hem de
Yok onu sopa de, sopa demeyelim de yani hani uyarınca uyarınca da evet uyarınca uyarınca şey yaptılar.
ne, ne diyelim ona? Ne diyelim ona?
Çünkü şöyle bir şey e, Şaban Bey, siz Türkiye'nin e, en çok izlenen e, ve ulusalcı hassasiyeti en fazla olan bir televizyon kanalını yıllarca yönettiniz.
Neden?
En iyi bilenlerden birisiniz siz. Burası öyle bir izleyici barındırır ki, yani izleyiciden daha çok Türkiye'nin temel profilidir. Yani ana ekseni, ana omurgasıdır.
Evet, evet.
Siz e, buraya sırtınızı dönerek, bakın buraya sırtınızı dönerek ne siyaset yapabilirsiniz, ne ticaret <laughs> yapabilirsiniz, ne efendime söyleyeyim bir sivil toplum kuruluşunu hayata geçirebilirsiniz.
Hı hı.
Türkiye'de Atatürk'e rağmen halen daha, bakın halen daha Atatürk'e rağmen e, Türkiye'de büyük kitlesel bir şey yapılamaz.
Halen, evet.
Çünkü halkın kalbine yer etmiş birisidir Atatürk.
Hı hı. Hı hı.
Anadolu'da da gidin. Anadolu'da da gidin. Her taraf, her köşesine gidin. Birkaç birkaç kişi hariç, birkaç böyle küçük e, müptezeller hariç, onun dışında Atatürk herkesin kalbine, gönlüne yer etmiş bir kahramandır kardeşim.
Kesinlikle.
Dolayısıyla Türkiye'de eğer iktidarı hedefliyorsanız, bir siyasi yürüyüş yapıyorsanız Atatürk'e saygı duruşunda bulunmak zorundasınız. Bunu gördükleri için herkes, ben sadece Babacan'ın üzerine konuşmuyorum tabii <clears throat> şu anda.
Peki. <chuckles>
Ama Türkiye'de Atatürk'e rağmen siyaset yapılamaz. Atatürk'e rağmen işte ne bileyim bir şirket faaliyet gösteremez. Anlatabiliyor muyum? Yani onu önce işte dün yirmi üç Nisan'da gördük.
Evet, evet, evet.
Akit gazetesi e, bir telekomünikasyon şirketinin reklamını aldı Atatürk e, semboller, Atatürk fotoğraflarını koymak zorunda kaldı. Hayatlarında ilk defa Atatürk'e saldırmadan, Atatürk'e hakaret etmeden fotoğrafını yayınlamak durumunda kaldılar. Sebep? Sebep çünkü bir şirket vardı orada. O şirkette reklam vermişti.
O, o, o reklamın da satması için, o ürünü de satması için Atatürk'e saygı göstermesi gerekiyor o şirkette. Çünkü kamuoyu, halk Atatürk'e saygı bekliyor, değil mi?
Evet, ondan ondan.
Böyle, böyle bir böyle bir ilişki var.
Onun için hemen hemen yol yakınken <laughs> geri adım atma ihtiyacı hissediyor ama burada dediğim gibi hani Sayın Babacan'ı ben gene tekrar hani böyle eleştiriyor, yerden yere vuruyor falan değilim. Hatadan dönmesini bildi ve hemen kısa süre içerisinde belki bir yanlış anlamaydı, belki bir eksiklikti. Neyse artık detayına da fazla girmiyorum ama hemen tweetini düzelterek tam adıyla soyadıyla gayet güzel bir şekilde Gazi Mustafa Kemal Atatürk dedi. Biz de teşekkür ettik kendisine.
Peki, peki şimdi bunun siyasi devamı. Şimdi Ali Babacan ve Abdullah Gül önümüzdeki seçimde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olası e, hani siyasi ittifakı gibi görülüyor, bekleniyor. Her neyse. Yani A K P karşısındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu cephe içinde yer alacak. Ee, ama işte bu davranışlarıyla, Atatürk'e karşı bu duyarsızlıklarıyla, hatta görmezden gelmeleriyle e, nasıl değerlendiriyorsun? Cumhuriyet Halk Partili bir siyasi ittifak içinde yer bulabilecekler mi? Cumhuriyet Halk Partisi camiası Abdullah Gül'ü ve Ali Babacan'ı sindirebilecekler mi içlerine? Onu nasıl değerlendirirsin?
Ee, bu arada e, Sayın Gül'ün <clears throat> mesajını okuyayım. Yalnız bütün bunlar olduktan sonra Sayın Gül mesaj attı.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Ama yani saat öğle, <laughs> öğleden sonra attı bu mesajı. Ama e,
Ge- geliş, geli, gelişmeleri gördükten sonra attı yani.
e, tabii biraz öyle oldu ama yani düzgün güzel bir mesajdı. Şöyle diyor: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve birinci Meclis'in tüm üyelerini rahmet ve şükranla anıyorum.
Hı hı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Mutlu gelecek dileğiyle bütün çocukların gözlerinden öpüyorum dedi Abdullah Gül. Abdullah Gül'ün mesajında bir şey yok ama zamanlama biraz geç saatlerde oldu. Aslında sabah dokuz on pekala bir siyasi lider atması lazım.
Yani.
Şimdi e, bu bence Şaban Sevinç umduğumuzdan, tahmin ettiğimizden daha ilginç bir uyarı oldu onlara. Yani hem Babacan'a hem e, Sayın Gül'e hem o cepheye hem Deva Partisi'ne hem Gelecek Partisi'ne bunlara bir uyarı oldu.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani bu ülkenin e, dokunulmazları demeyeceğim ama bu ülkenin e, gerçekten gönlünde taht kurmuş bir isimdir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ona, onu yok sayarak, onu e, devre dışı tutarak siyaset yapamazsınız. Yani daha doğrusu seçmen size bu şansı vermez, bu krediyi vermez. Böyle bir şey yok.
Hı hı.
Ha, yani illa e, Atatürk'ü bayrak edinen olur, edinmeyen olur. Onları bilemem ama Atatürk'ü yok sayarak, Atatürk'ü e, sanki tarihimizde böyle bir karakter yaşamamış gibi farz ederek Türkiye'de yol alamazsınız. Bu net. Bu, bu tweet bunu gösterdi bize.
Bunu, bunu gördü. Babacan da Abdullah Gül de işte Ahmet Davutoğlu bunu gördü.
Tabii. Ya bunların böyle mahcup mahcup denemeler yapılıyordu Şaban Sevinç. T R T'de Çanakkale belgeseli yapıyorlar, içinde Atatürk yok.
Evet.
Efendime söyleyeyim başka bir film yapıyorlar, içinde Atatürk yok. Kurtuluş Savaşı'nı indirgiyorlar. Bilmem İstanbul'da milli mücadele yıllarını indirgiyorlar. Atatürk'ü bypass etmek için her yolu deniyorlar. Şimdi de acaba sessiz sessiz yirmi üç Nisan'ı biz şeysiz yapabilir miyiz? Atatürk'süz yapabilir miyiz diye böyle bir telaş vardı. Halen bunun taraftarları var. Bunun peşine koşacak. Ama ben altını bir kez daha çiziyorum. Atatürk'ün e, Atatürk'ü onaylamadan, Atatürk'ü bir ön kabul yapmadan Türkiye'de hiçbir siyasi parti kendisine bir yol çizemez. Ha, çizer, çok küçük dar bir azınlığı, e, azınlığın partisi olur. Onu söyleyelim.
Evet.
Çünkü Türkiye'de mütedeyyin olsun, laik olsun, demokrat kim olursa olsun Anadolu'nun kahir ekseriyesinin kalbinde, gönlünde Atatürk sevgisi vardır kardeşim.
Marjin.
Bu.
Evet. Evet. Gürkan, biraz da şeyi konuşmak istiyorum. Bir de Hasan Cemal biraz biraz ne diyelim hani kafa gösterdi.
Evet.
Kafa gösterdi. Hani epeydir hani ortaya çıkmayıp sonra bir olay vesilesiyle ortaya çıkanlar için kullanılan bir deyim. Hani o şey anlamda kullanmıyorum. Ermeni soykırım iddiası yirmi dört Nisan. Onu nasıl gördün? Yani Hasan Cemal'in e, işte böyle hevesle, heyecanla mı kutladı Ermeni soykırım iddiasını?
Evet.
Benimseyerek mi, benimseyerek mi kutladı? Onu nasıl görüyorsun? Hasan Cemal nezdinde tabii e, sol liberaller mi diyelim bunlara ya, ya da sadece liberaller mi diyelim?
Evet. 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 Şimdi o da şöyle oldu. Ben yani normalde sosyal medyayı bu kadar çok hızlı ve aktif kullanmıyorum aslında ama işte attığımız e, şeyler, tweetler bazen böyle çok <laughs> beklediğimizin üstünde etkiler de yaratıyor. O gün de biz yirmi üç Nisan'ın coşkusunu, sevincini, mutluluğunu, yüzüncü yılı yaşamış böyle korona günlerinde evlerimizde, balkonlarımızdan alkışlayarak yaptığımız kutlamanın daha böyle tadı damağımızda, böyle hani daha onun etkisi, onun heyecanı bitmeden saat bir baktım hani biraz da geç oturuyoruz bu saatlerde biliyorsun bu günlerde.
Ha. Ha, evet.
E, tam oturuyoruz saat on ikiyi tam beş geçiyor Şaban Sevinç. Yani yirmi dört sıfır beş bir baktım Hasan Cemal. Yani zor durmuş, zor tutmuş kendini. Hani bir an önce bu yirmi üç Nisan bitsin de ben yirmi dördünde bir, bir soykırım tweet'i atayım diye, tamam mı?
Ha, vay anasını. Hı hı.
Böyle kendisini zor tutmuş. Ben de şöyle yazdım. Saat yirmi dördü zor bekledi. <laughs> Yani çünkü o kadar bunalmış ki yirmi üç Nisan'dan. O kadar bunalmış ki yirmi dördünde ben bari şunu bir hemen olsun da yirmi dördü ben atayım. Ne demiş? Şöyle demiş. Ermeni kardeşlerimin yirmi dört Nisan soykırım acısını paylaşıyorum. E dostum yirmi üç Nisan'ı kutladın mı sen?
Ha.
yirmi üç Nisan bayramımızı kutladın mı? Hayır. yirmi dört Nisan'da neyi anıyorsun?
Kutlamadı.
Bize tarihimizin en büyük lekesi olarak sürülmeye çalışılan ve ve Şaban Sevinç rahmetli merhum ışıklar içinde uyusun, Allah rahmet eylesin, büyük dedenin itham edildiği ve gene aynı şekilde e, bir Ermeni terörist tarafından o dönemde Tiflis'te e, o kurşunla vurulan ve şehit edilen dedenin ruhuna rağmen Cemal Paşa'dır.
Soykırım acısı. Hı hı.
Cemal Paşa.
Evet, evet, evet.
Cemal Paşa'ya rağmen sen kalkıyorsun bu tweet'i atıyorsun.
Doğru, doğru.
Ve bizi büyük insanlık e, e, dünyasında, büyük insanlığın içerisinde bir insanlık suçlusu olarak Türkiye'yi mahkum ettirmeye çalışıyorsun. Bu mu vicdan? Bu mu objektiflik? Bu mu gazetecilik? Bu mu aydınlık? Aydın olmanın gereği. Bu mudur?
Gürkan, çok enteresan bir noktaya dikkat çektin şimdi. Hakikaten şimdi İttihat Terakki, işte Enver, Talat, Cemal Paşalar.
Tabii.
Şimdi şimdi Hasan Cemal dediğimiz Cemal Paşa'nın ikinci kuşak torunu değil mi?
Torun. Torun. Tabii.
Torunu ya, büyük dedesi Cemal Paşa. Dolayısıyla hani dedesini dedesini e, Ermeni katliamını yapmakla suçluyor değil mi?
Evet. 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 Ya dedesi neyle ölmüş?
Dedesini de Ermeniler öldürüyor.
Dedesi neyle ölmüş? Ne, ne, hangi kurşunla ölmüş? Yani adındaki Cemal nereden geliyor o Cemal?
Ermeni
Şey, e, Şaban Sevinç, bakın ben bir şey söyleyeceğim.
Evet ya.
bin dokuz yüzlü yılların başında çocuklara bütün Osmanlı coğrafyasının hüküm sürdüğü yerler başta olmak üzere bütün İslam coğrafyasında çocuklara Talat, Enver, Cemal isimleri verildi.
Cemal.
Cemal Abdülnasır, Arapların o meşhur Bahadır'ı Cemal Abdülnasır Cemal Paşa'dandır.
Evet. Evet. Ha. Mısır, Mısır.
Ee, Arnavutluk'taki Enver e, Paşa, şey, e, Enver Hoca, Enver e, Enver Paşa'dan dolayıdır.
Enver Hoca.
Enver Sedat, Enver Paşa'dan, Mısırlı Enver Sedat, Enver Paşa'dan dolayıdır.
Öyle, öyle mi? Ben ben bilmiyordum bunları.
<laughs> Tabii.
Ben bilmiyordum. Ha.
Bütün bu isimler çocuklarına o dönemde bu hürriyet kahramanlarının isimlerini vermişlerdir. Yani biz bütün dünyaya e, İslam coğrafyasına, özellikle de İslam coğrafyasına bir hürriyet kahramanı olarak bu insanlar isimlerini alıp verirken kendi torunu, kendi torunu ve Cemal soyadını, şey Cemal ön adını, ikinci adını taşıyor. Hasan Cemal. O Cemal Cemal Paşa'dan dolayı Cemal'dir.
Evet. Evet.
Ve Cemal Paşa'yı şöyle söyleyelim.
Evet. Ha.
E, İttihat Terakki içerisinde e, Atatürk'ün en yakın olduğu, en fazla mektuplaştığı, en sevdiği, en dost bildiği adam da Cemal Paşa'dır.
Ha.
Cemal Paşa'nın torunu ki bir Ermeni terör grubu tarafından vurulmuş, şehit edilmiştir. Şehidimizdir bizim. O şehidin torunu yirmi dört e, şeyi Nisan'ı zor bekliyor. Şaban Sevinç zor bekliyor. Aman on ikiyi beş geçsin de ben hemen bu şeyi bir atayım diye. Artık buna ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. İzleyicilerimizin, dinleyicilerimizin e, vicdanına ve e, şeylerine, e, nedir o, anlayışlarına havale ediyorum. Bu kadar söyleyeyim.
Bu se, sence bu şey midir? Yani bir kişilik bunalımı mıdır? Yoksa ne bileyim hani Türkiye Cumhuriyeti'ne Ya da Osmanlı'ya, Osmanlı'nın son döneminde bu iddia, hani bin dokuz yüz on beşte Osmanlı dönemine duyulan bir intikam mıdır, kin midir? Ya da de- dedesi Cemal Paşa işte hani başarılı olamadıkları için o İttihat Terakki Hareketi Osmanlı'nın hani e, yıkılmasına neden oldukları için duyulan bir eziklik midir? Ne, nedir sence Hasan Cemal'in bu tavrı?
Hasan Cemal'den önce konuyu çok kısa böyle bir, bir dakika içinde bir, bir, bir özetlememe müsaade ederseniz e, çok sevinirim.
Lütfen. Tabii lütfen buyur.
Şöyle, şimdi bu soykırım e, hiçbir ayrım gözetmeksizin bir millete, bir etnik gruba uygulanan bir kırımdır. Bu, bunun tanımı bu. Birleşmiş Milletler e, İnsan Hakları Sözleşmesi'nde ve alt metinlerinde yazan soykırım tanımı budur.
Hı hı.
Yani soykırım bir millete, bir e, etnik gruba, bir dinsel gruba ayırt etmeksizin yapılan öldürme ve kırım işlemidir. Bunun adı soykırımdır.
Hı hı.
Şimdi bizim o dönemde bin dokuz yüz on üç, on dört, on beş, on altı yıllarında böyle bir şey yapmış olmamız için, yani Ermenilere soykırım uyguluyor olmamız için e, şu acaba tuhaf gelmez mi size?
Yapmış. Hı hı.
Boğos Nubar Paşa bir Ermeni vatandaşımızdır bizim. Kabinede bakan, bakan, kabinede bakan yahu, bakanımız Ermeni.
Osmanlı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, İstanbul'da altın ticareti başta olmak üzere pek çok ticari kalemi yürüten kimler İstanbul'da? bin dokuz yüz on beşten bahsediyorum.
Er, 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 Ermeniler evet.
Ermeni vatandaşlarımız, Ermeni kardeşlerimiz.
Evet. Hı hı.
Yani e, ya böyle bir soykırım olabilir mi? İstanbul'da bir tane kişide e, ya alındı evinden götürüldü, bilmem ne yapıldı, şu kampa götürüldü denilen kişi var mı?
Yok.
Bunu en iddiasını en ileri ileri süren, en bayraktarlığını yapan Hasan Cemal'den daha ilerisi olan Taner Akçam'dır. Taner Akçam'ın bir kitabı vardır. Ee, İnsan Hakları ve Ermeni Sorunu, altı yüz sayfalık, İmge Yayınlarından çıktı. O kitabı alın başından sonuna okuyun. Bir tane İttihat Terakki yöneticisinden, bir tane saraydan telgraf, katliama yönelik bir belge ya, bir tane. Deyin ki ya şu Diyarbakır'daki Ermenileri şöyle yapın, kesin, yok edin diye bir tane belge var mı? Bir telgraf olmaz mı? Bir talimat, bir emir olmaz mı? Nerede bunlar? Efendim hepsi yakılmış.
Yok.
Hepsi bitmiş.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Tehcir var mı? Evet var. Ee, sürgün var mı? Var. Bunlardan dolayı kötü koşullar, yol koşullarında hasta, yaşlı insanlardan bazıları yaşamını kaybetmiş mi? Onlara rahmet diyoruz.
Evet.
Evet, kaybetmiş olabilirler. Doğru. O zamanki dönemi, döneme göre değerlendirmek lazım. Ama bir soykırım, kasıtlı olarak bir e, halkın, bir milletin yok edilmesi kat'i surette kabul edilecek bir şey değildir. Bunu yeni gençlerimizde Şaban Sevinç görüyorum.
E, genç nesilde, genç kuşağı ya biz de yapmışız galiba falan gibi böyle bir kolaycılık, bir gevşeklikle bu lafı üstleniyorlar. Hayır. Ben buradan gençlerimize de sesleniyorum. Kat'i surette böyle bir şey yok. Gelsinler o zaman ta, Ermeni tarihçilerimiz de bizim tarihçilerimiz otursunlar. İlber Hoca'yı da biz başına koyalım. Onlar da bir tarihçi getirsin koysunlar. Bakalım çıksın ortaya. Çıksın abi, biz suçlu muyuz? Biz niye bir dönemin Almanya'sı gibi, Hitler döneminin Almanya'sı gibi bir insanlık suçunu işlemiş bir milletin evlatları olarak gezelim? Niye hep boynumuz ezik gezsin? Tarihi gerçekler varsa çıksın ortaya. Biz onların hepsini karşılamaya, kabul etmeye hazırız. Budur. Onun için bunu da bir parantez olarak kapatayım.
Evet.
Ama bu liberallerin e, bu hastalıklı kafa yapısı ne yazık ki, ne yazık ki e, bu kolaycılığa kadar kaçıyor. Ama Hasan Cemal'in durumu ibretlik. Yani dedesi orada, yani dedesi rahmetli şehidimiz, yani o dedenin torunusun, adın Cemal, adın Cemal ve sen kalkıyorsun, yani yirmi üç Nisan'dan bir gram haz etmiyorsun, belli, onu anlıyoruz.
İşte. Evet.
Ve yirmi dört Nisan sabahı, şey gece yarısı ya, saat on ikiyi beş geçe alelacele e, bunu soykırım olarak, hadi gene acılarını paylaşıyorum falan dese gene bir şey demeyeceğim ama soykırım diyor.
Hı hı. Soykırım olarak. Evet.
Ben kabul etmiyorum kardeşim. Sen kabul ediyorsan et. Ben kabul etmiyorum. Deden de şerefli, namuslu bir e, Türk subayıydı. Kahraman bir adamdı. Şehidimizdir. Sen kabul etme, ben ediyorum. Dedenin.
Evet. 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 Maalesef evet, çok hakikaten
Dolayısıyla o da o tweette <laughs> çok olay oldu. Dün Hasan Cemal T T falan olmuş. İşte neyse böyle işte sosyal medya e, bugünlerde.
ama
<laughs>
sen, sen par- parmak basınca olayı büyütmüşsün yani haklı olarak, haklı olarak tabii bir şeye, bir olağanüstü garip bir durumu.
Evet. Şaban Sevinç, bize şey yapıyorlar böyle hani bizim aydınımızı da işte ırkçı, efendime söyleyeyim faşist, bilmem ne gibi.
Evet, evet.
Ya arkadaş ben hayatım boyunca Cumhuriyet Halk Partisi dışında bir partiye oy vermedim. Bunu da açıklıyorum ekranlarda.
Hı hı.
Hayal, hayal mücadelemiz hep böyledir. Ben bir parti üyesi falan değilim ama oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim. Kendimi sosyal demokrat olarak tanıdım. Hep solun içinde bulundum. Ne demek yani? Ne demek? Yani ben solcuyum diye şey mi kabul edeceğim yani? Ee, nedir o? Ermeni soykırımını mı kabul edeceğim? Soykırım iddiasını mı kabul edeceğim? Bu yalanı mı kabul edeceğim? Kabul etmiyorum kardeşim. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş köklerine de bakmayı herkese davet ediyorum. Ulu Önder Atatürk nasıl bir parti kurmuş? Dönün bir bakın bakalım. Niye bizim ikinci şeyimiz milliyetçiliktir? İkinci Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş umdesi. Niye milliyetçilik?
İlkesi.
Atatürk niye onu koydu? Yani onun için ben şu biraz kavramların yerli yerine oturtulması, özellikle yeni nesil gençlerimizin bu, bu tür safsataları hemen alıp kabullenmemeleri. Bakın bana da inanmasınlar. Ama açıp okusunlar.
Araştırsınlar. Bir konuyu kafaya tak ve aç oku. Açsınlar, okusunlar e, ve gerçekleri çok net bir şekilde görecekler. Bu bir faşistlik değildir. Bu bir ırkçılık değildir. Kafatasçılığı değildir. E, gayet rahatlıkla milletini, devletini, ülkeni sevmek ve tarihine sahip çıkmaktır. Bu kadar söyleyeyim.
Evet. Gürkan Hacır, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Selamlar, sevgiler tüm e, Bizim T V izleyicilerine.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.